Sahada biri 40'a dayanmış, tarihe bin gol, milyon kalp bırakmış. Diğeri henüz çocuk, yeteneğiyle fırtına gibi geliyor ama geçmişin ağırlığını henüz tam taşımamış. Biri Cristiano Ronaldo, 5 balon d'or, 5 şampiyonlar ligi, Avrupa şampiyonluğu, tarihin en çok gol atan futbolcusu. Diğeri Lamin Yamal, bir mucize vaadi ama henüz vaatte, daha yolun çok başında. Bu fotoğraf sadece bir sus işareti değil. Bu fotoğraf tecrübenin gençliğe göz kırpışı. Bu senin zamanın gelecek ama biz hala buradayız bakışı. Bugün bazıları diyor ki yeni nesil eskiyi geçti. Ama tarih sadece ayakkabı numarasıyla yazılmaz. Gol sayısı da yetmez. Vefa ister, sabır ister, zamanı taşımak ister ve unutmamak gerekir. Her yeni yetenek bir gün o büyüklük mertebesine ulaşabilir. Ulaşacak da ama sadece büyüklerine duyduğu saygıyla yükselirse. Bu yüzden o sahada sessizlik istemek kibir değil bir hatırlatma. Büyüklük sadece bugünkü formda değil, dünde, emekte ve sessizce yürünmüş yollarda gizlidir. Büyüye saygı.